Bugün dün olduğu gibi bugün de mutlu bir günümüz. Üniversitemiz öğrencilerinin fırlattığı, uzaya fırlattığı Grizu 263A cep uydusu dün uzaya gönderildi. Dün gece sinyaller de alınmaya başladı. Her şey çok iyi gidiyor. Biz bu süreçte bize destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Önceki çalışan hoca arkadaşlarımıza, öğrenci arkadaşlarımıza buradan hepsine teşekkür ederiz. Şimdiki ekipte de güzel bir uyum var. Her şey iyi gidiyor. Zonguldak ve Zonguldak uzayla da gündeme geldi. Biz daha iyilerini yapmaya çalışacağız.
Evet, dün bizler için gerçekten çok tatlı yorgunluklarla dolu bir gün oldu. Fırlatma sonrasında da aslında sürekli tetikteydik. Uydumuzdan gelecek küçücük bir sinyal bizi çok mutlu edecekti. Gece 12 saatleri sırasında amatör telsizcilerden veriler gelmeye başladı. Türkiye'de Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nden ilk telemetri bilgilerimiz ulaştı. Tabii ayrılmadan sonra birçok fiziksel değişkenler var diyelim. Bir karmaşa kaos anıdır. Uyduların birbirlerinden ayrılması gibi çeşitli teknik hususların yerine getirilmesi gerekiyor ilk sinyalin alınması için. Bizim beklentimiz aslında biraz daha fazla süre bunun tutabileceği noktasındaydı. Ancak beklentimizin çok ötesinde 3 saat sonrasında ilk sinyalleri duymaya başladık. Çok mutlu olduk. Tabii bu da aslında Türkiye için yeni bir ilk de oluyor. Kendi sınıfında uydulardan ilk veri alınmış oldu. Cep uydu standardı diyelim ya da Pico uydu sınıfında daha önce Türkiye'deki uydular fırlatılmıştı ancak başarıya ulaşmamıştı. Bu açıdan da başarılı olmuş oldu. Veriler şu an içinde Sağlıklı görünüyor. Verilerimizi decode ediyoruz, incelemeye alınıyoruz. Tabii ki çeşitli teknik ayrıntılar var. Uydumuzun sahip olduğu alt sistemlerin kontrolü, sağlıklı çalışıp çalışmadığı gibi sensör verilerini kontrol ediyoruz. Onunla ilgili geleceğe dair çalışma performansını anlamaya çalışıyoruz. Tabii olay çok yeni, ayrıntılar, teknik ayrıntılar zaman içerisinde netleşecektir. Ancak şu ana kadar aldığımız veriler bize her şeyin yolunda gittiğini göstermektedir.
Ben Kerim Uslu. Cep uydunun gömülü yazılımının geliştirilmesi üzerine çalıştım. Uydumuzun göndereceği veriler arasında uydumuzun o yörüngedeki dönüş, kendi ekseni etrafındaki dönüş hız verileri gelecek. Çeşitli uydumuzun çalışma durumlarını gösteren, güç tüketimlerini gösteren verilerimiz olacak. Ya temel olarak veri telemetri paketimizin içeriği aslında uydunun temel çalışma durumlarını, alt sistemler arasında haberleşmenin nasıl olduğunu, herhangi bir problemin olup olmadığını anlayabileceğimiz veriler gelecek. Deneysel bir uydu. Öncelikle amacımız haberleşmeyi sağlayabilmek. Şu anda onu sağlamış görünüyoruz. Sağlıklı bir şekilde dün telemetri verilerimizi aldık. Bundan sonraki süreçte de aldığımız verileri incelemeye devam edeceğiz.
Burada önümüzde bir şelale dediğimiz elektromanyetik spektrum görünümü bulunmakta. Elektromanyetik spektruma gelen görüntüyü biz anlamlı bir veriye dönüştürmeye çalışıyoruz. Tabii bu esnada uydumuzun nerede olduğunu ve hangi yörüngeyi takip ettiğini bilmemiz gerekiyor. Bir başka uygulama aracılığıyla da uydumuzun üstümüzden geçip geçmediği, dünyanın üzerinde tam olarak nerede hareket ettiğini takip ediyoruz. Bu bilgiler ışığında uydumuzu 7/24 gözlemliyoruz aslında. Daha sonra uydumuz bir veri gönderdiğinde yüzey üzerinde küçük kırmızı noktalar olarak bu veriyi alıyoruz. Belli periyotlarla bu veriyi gönderiyor. Gelen periyotları biz daha sonra dinleyip anlamlandırıp paylaşım yapıyoruz. Bu şekilde dünyadaki herhangi bir kullanıcının uzaydan bizim uydumuzdan ne tür veriler elde ettiğini, elde ettiği verilere ulaşmasını sağlıyoruz.
Çok anlamlı bir şey olmayabilir.
Daha sonra anlamlı bir hale dönüşecek. Şu an duyduğumuz ses aslında uzayın sesi, bir boşluğun sesini dinliyoruz. Bu boşlukta kendi uydumuzu bulup çok küçük bir anlamlı ses verisi elde ediyoruz. Daha sonra bu anlamlı ses verisini anlamlı veriye dönüştürerek tüm dünya ile paylaşıyoruz.
Bu ses uydumuzun ilk sesi değil mi aslında uzaydaki?
Evet, aslında uydumuzun ilk dinlendiği ana ait bir ses bu.
Hı hı.
Dün gece saatlerinde uydumuz fırlatıldıktan hemen sonra elde edildi. Sorun olmayacaksa sesi kapatayım.
Tamam.
Kısayım veya.
Az önce uydunun sesini duydunuz bu arada. Bir daha gelir sanırım. O küçük düz sesler uydumuzun